Merhaba arkadaşlar. Bugün kedilere mama vermek için bir mama aldık. Kızlarıma kedilere dağıtacağız ama bugün kedi yok. Kediler demek ki partiye gitmişler. Kedi bulamıyor. Şimdi orada bir tane gördük. O kediye doğru gidiyoruz. Hadi buyurun.
Anne.
Yavrular gel.
Mama, mama, mama. Yavrular mı? Hani yavru? Arkadaşlar yavru gördüm. Anne. Gel. Bak o mama var. Baba bunu da kokla.
Tamam gel kızım.
Versene. Bana azıcık versene baba.
Tamam sessiz olma. Korktu çünkü. Tamam gel.
Bana da ver. Ben yedim mama. Onu ben yedim ben.
Ne var?
Ben de koydum.
Koy kenara. Dökme, dağıtma. Kenara koy, bırakın gelin.
Gel.
Tamam bırakma geri yer.
Bana koy. Sen yedin.
Kızım bu annesi herhalde bak. Yavru yavrular şimdi ya.
Bak biraz daha koyalım
Başka bir tane daha geliyor. Gel gel gel.
Bir tane daha, bir tane daha.
Gel bir tane daha geliyor gel.
Nerede?
Gel. Nereye gidiyor?
Burada. Senin altında görüyorum.
Nereye gidiyor?
Bunun altında.
Ha dövüşecek. Son çekti. Ha kovalıyor.
Hayır ya.
Kovalıyor değil mi?
Ben de seni döverim bak. Aa, tırın altına girdi. Arabanın altına girdi. Anne! Anne! Anne!
Dövüşüyorlar.
Korkuyorum.
Dövüşüyorlar.
Baba! Ben korkuyorum.
Ya burada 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 dövüşüyor bak burada burada.
Anne!
Ha bu tarafta bu tarafta.
Anne!
Korkma ya kızım.
Anne!
Sen niye korkuyorsun?
Anne!
Tamam korkma korkma. Korkma kızım.
Anne buna mama vermeyin. Anne!
Hayır kızım mamadan kıskanmıyor.
Anne!
<laughs> Tamam hadi gel gidelim şöyle gidelim.
Anne! Kıskanç kedi. Kıskanç kedi.
Gel gel korkma tamam.
Pis korkuyor. Pis kıskanç.
Tamam mı?
Bir mama verelim dedi.
Şşt.
Bütün kediler birbirini ısırıyor. Çok yazık oldu hayvana. Kana.
Niye korkuyor? Korkma.
Korkuyor.
Evet arkadaşlar demin kıskandılar, dövüştüler. İlk hoşumda korktu kızım. Tamam tamam. Malım benim. Gel. Tamam onlar kızım kıskandı ya. Mahallesi herhalde onun.
Korkuyor.
Mahallesine geldi şimdi.
Ona mama vermeyeceğim.
Tamam hayır korkma.
Onun mamasını alamam.
Olmuyor, bana oluyor.
Sanırım onun yavruları vardı. Yavrularından dolayı şey yaptı, kıskandı.
Hayır. Onun mamasını alacağım ben giderken. En iyisi alayım da. Ona mama kalmasın. Ona ceza.
Nerede var? Baba öyle.
Baba su var. Şey var, su var ya.
Kızım su var ya, demek buraya kediler geliyor.
Aa, içine pislik atmışlar. Kötü adamlar çöp atmış. Yani kötü insanlar, adamlar demeyin.
Korkuyorum anne.
Kızım o
Ama onda yazar.
Bana ne yemesin?
Kötü kalpli.
Aa, insanlar burayı hep pisletmiş.
kızım bu kediler nereye gitmişler ya? Düğüne mi gittiler?
Partiye gitmişler, düğüne gitmişler.
Partiye mi gittiler? Kedi yok memlekette.
Şeye gitmişler herhalde. Evlerine gezmeye gitmişler ya da. Evlerine ya da bir yere. Aa baba baba. Koy buraya ben.
Affedersin.
Ben gidiyorum.
Hadi bakalım.
Buraya koyuyorum.
Alamıyorum.
Alamıyormuş. Kızım alamıyormuş.
Koydum.
Hadi bakalım.
Ben gitmeyeceğim.
Isırırlar, ısırırlar.
Bütün zaten beni tırmalamıyor. Kedi kalmadı.
Ya şurada yavrular var. Gel yavrular.
Bütün kediler beni tırmaladı. Beni tırmalamıyor. Kedi kalmadı.
Ben de koyayım mı? Ben de koyayım mı?
Koydu.
Yavruya bak, görüyor musun? Ben bakıyorum. Orada bak alacağım.
Yerim ben seni.
Gel pis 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 pis.
Arada.
Gel pis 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 pis.
Anne.
Gel yavrum gel, korkma gel.
Sen de hangi yerden bakıyorsun?
Ama orada da var.
Hani?
Orada da var. Demirin arkasında bakıyor.
Hani nerede?
Aa, sarılayım. Aa bak. Bak bak.
Ha işte.
Aha. Gel.
Hadi gel.
Gel mamaya. Hadi biz gidelim,
Gel gidelim.
Hadi gel.
korktular.
Baba ben de koyalım.
Aa bak burada su var.
Baba burada suya suyun yanına koyalım mı?
Gece gel buraya.
Gece.
Köşeye bak.
Yine ana. Ama anne bunlar birbiriyle kıskanmadı.
Gel sen de.
Şurada da var. Baba arabanın altında da var. Baba arabanın altında da var.
Gel. Gel.
Eyvah ödümü kopardın ya.
<laughs>
Gel.
Gel. Kızım korkuyorsun ya.
Olmazlar değil mi? Tüm olmazlar değil mi?
Gel.
Ya.
Kızım korkutma işte.
Bakayım.
Diğeri nerede?
Durun. Durun.
Buraya gel de gelsin.
Hadi biz gidelim, onlar yer. Baba biz gidelim, onlar yer. Bizden korktular.
Evet.
Arabanın altında öyle bir yerler nasıl buluyorlar?
Geldi. Geliyor.
Ha.
Geliyor.
Arabanın altına girdi diğeri de ya.
Girme.
Ha yedi. Gel buraya İfa, gel buraya.
Neyse biz hadi gidelim. Arkadaşlar. Hadi anne.
Bay bay, hadi biz gidelim.
Elleme, gel. Maman yerini bulamadı.
Şurada. Bak aha orada. Dur onu ben koy.
Al dışarı götür de koy yerine koysun.
Kedi
Oynama.
Git şu mama döktüğümüz yere dök biraz.
yerim.
Ne var ki? Ne var ki?
Sen güzel.
Gel.
O mamayı döktüğümüz yere dök. Koy oraya. Tamam gel.
<laughs> Koptu. Bir anda koştu ya.
Gel.
Evet. Arkadaşlar.
Hadi biz gidelim.
Arkadaşlar.
Bu hadi başka kedilere de verelim.
<laughs>
Evet hadi bir de başlasana gel.
Hadi.
Bunlar bizi gitmese gelmeyecek.
Biraz daha yemeyecekler.
Bizim buranın kedi yaban yaban.
Oh mis gibi gül.
Ya.
Çiçek kokuyor değil mi baba?
Evet. Hadi gel.
Arkadaşlar şurada bunu gördüm. Bu peçeteymiş, gülüymüş.
Ya anlamıyorum, bu kedinin üründen var, soyundan var, sopundan var. Mahallede kedi yok ya.
Biz mama vereceğiz diye yok ama mama vermeyecek olursak var.
Ya onlar demek ki hepsi tatile gittiler.
Arkadaşlar durun.
<laughs> Yaz tatilindeyiz ya. Hey!
La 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 la. La la la.
Bizim Eylül'e gelseydik Eylül belki çekerdi hepsini, çağırırdı ya.
Hayır.
Dişi yok. Hepsi peşine takıldı. <laughs>
Ya baba ya.
En sonunda burada kavga çıksa kedimi alsınlar götürsünler değil mi?
Evet.
Evet.
Ha, ben onları öldürürüm.
Bizim kedilerimiz her şeyde önemlidir.
Baba, Eylül getirse senin önünün önüne atardım.
Arkadaşlar benim en önemli kedim Bitter. Ve Alaca Karaca.
Ama bize ilk gelen kedimiz Mikro.
Evet.
Harikalar Diyarı'nda bulmuştuk.
Ve ondan sonraki Kimdi?
Azma. Yani paspas.
Azma. Evet.
Paspas değil.
Azma.
Paspas değil. Paspastan önce bir tane daha var ya ufak.
Mikrop.
Mikrop vardı evet.
Mikrop kukule.
Baba onun adı mikrop değil ki, mikrop kukuli.
Az bir mamamız kaldı. Bunu da verirsek vermiş oluruz.
Versene. Baba.
Al bakalım.
Ama da baba ben de var. Gel. Ya nereye koyayım?
Ha iki tane.
Baba nereye koyalım?
İki tane var.
Bir sen buraya
Gel. Biz aynı yere koyalım.
Ha şuraya koy, şuraya. Şuraya.
Ay.
Kediden korkuyor, kedi sizden korkuyor. Al yavrum. Biraz fazla. Hadi biraz da sen koy.
Döke döke gidiyoruz. Elimiz
Ay bakın orada.
Tamam bağırmayın. Bağırmayın, korkma sen.
Korkuyor.
Ağzı sulandı.
İfa koy hadi.
Nasıl dilini şey
İfa koy.
Sen kork, sen kork.
yapıyor. Şöyle yaptı siyah beyazı.
Şu siyahtan korkudum.
Siyah beyaz, siyah beyazı yaptı.
Gel, gel, gel. Gel.
Ben hepsini öpesim geliyor da.
<laughs> Benim de.
Ha, yiyin karnınızı doyurun. Böyle mamayı bulamazsınız bir daha. Gel sen de gel, gel. Gel.
Dur ben sana koyayım.
Kızım o herhalde dövüşünce korkuyor. Yan yana gelemiyorlar.
Gel.
Görüyor musun? Kaç kilo böyle?
Onu azıcık daha koyayım.
Allah.
Gel.
Yavaşça koyuyor musun? Korkma.
Gel al. Ye. Tamam ye.
Tamam gel şöyle korkmasın gel.
Ama bu daha çok.
Bağırma kızım bağırma ya.
Bağırma. Kediyi korkuttun. Gel ye.
Gel. Gel.
Koyayım azıcık daha.
Baba burada bir hile var. Bununki daha çok.
Kızım o hepsini yemez zaten.
O dönüşür diye.
Ha o hamile herhalde. Gel.
Evet.
Gel. Gel gel.
Karnı.
İştah yok. Hamile ya ondan iştah yok herhalde. O ne gidiyor?
Şeyden korkuyor siyah beyazdan.
Oğlum bu da baba herhalde erkek. Umurunda değil ki onun.
Evet.
O ye, yemek al.
Baba aynı bu şeyin gibi umurunda değil.
Hadi gel bakalım.
Hadi onlar yer.
Evet burada da verdik iki tane daha. Gel.
Bir de iki tane aldım. Hadi şimdi gidelim.
Gel gel. Gel. Yavru.
Aa orada var.
Nerede? Üç taneler.
Aa yaprak al.
Aa, öbürleri kaçtı.
Gel. Kızım korkutma ya. Çekin şuradan.
Bir gel.
Saldırıyorlar.
Baba çok en az çok.
Aa biri oradan kaçtı.
Ya baba elini bak başka kedilere kalmıyor.
Aa baba rengi çok tatlı onun.
Oğlum yavruları var.
O korktu. Orada da mı?
Ters ters bakıyor. Saldırabilir.
Baba burada
Al bir şey var.
Annesi yavru getirmiş. Yavru yiyor ha.
Ne o?
Kuş yavrusu mu ne?
O ne?
Kızım bir kuş yavrusu mu?
O da yaprak yiyor yerim ben.
Ha, yavru yiyor bak, yavruya bak.
Ya. O da yaprak yiyor.
senin gibi.
Ana o kuş yavrusu mu ne abi? Bir şey yiyor ama.
Şuradan baksana baba.
Ben senin gibi yer. Ben senin gibi.
O kuş yavrusu herhalde. Kuş yavrusunu yakalamış onu mu yiyor? Ne yapıyor? Herhalde annesi yakalamış. Onu yiyor.
Sen niye yaprak yiyorsun, biz sana mama koyduk?
Bunu hepsini buraya dökelim ya. Bu yavrular yesinler.
Ya baba bu yaprak yiyor.
Gel kızım. Bunu hepsini dökelim buraya yesinler.
Bu yaprak yiyor.
Hayır baba hepsini dökme.
Yaprak yeme. Yerim ben seni.
Bitti. Kızım ters ters bakıyor. Bu yavrular saldırabilir ha.
Aa! Anneciğim.
Anne.
Ya.
Şaka yapıyorum.
Kızım bak ne güzel yiyorlar.
Niye bakıyor? Anne.
Evet arkadaşlar.
Anne.
Sen niye kusuyor? Anne benim göl başında, anneannemin göl başında otururken bir tane kedim vardı, ona benziyor. Onun yavru nerede?
Aa bak dövüşüyorlar bak, gördün mü? Annesine saldırıyor.
Aa, annesi ona yemek getirdi, ona saldırıyor.
Bak bak bak. Bak bana dövüşüyorlar. Yavruya bak ne kadar fena.
Annesine saldırıyor.
Oğlum ne annesine veriyor ne öbür kardeşine veriyor bak ha, dövüşüyor, fenaymış o.
Ya nereden bir şey diyeceğim. Nereden biliyorsun? Belki annesi değildir onların.
Kızım annesi koruyor, görmüyor musun?
Nasıl?
Bak erkek kedilerin şeyi yok öyle. Düşkünlüğü yok evlatlarına. Herkes ben mi kızım? Aha bak dövüşüyor, görüyor musun?
Aa!
Ama
Dövüşüyorlar.
Bir de ağzında Allah.
virüse benziyor göl başındaki.
Baba bir de ağzında Allah saldırıyor. Şuraya çıkmak istesem çıkarım.
Annesi ona yemek getirmiş, yani kuş getirmiş. Ama keşke götürmeseydi. Bu da orada uyusu uyusu yemek yiyor. Yerim ben.
Anne.
Ama bak dövüşüyorlar, gördün mü?
Bu çok ıslı.
Ama dövüşme.
Bu yavru mamayı görmedi ki daha.
O da
Manyaklar mamayı görmedi daha. Bunlar dışarı gelmedi ki.
Ama baba bu çok ıslı.
kuş kanadı.
Siyah geliyor, siyah.
Baba bu çok ıslı.
Siyah geliyor bak.
Baba ona ben yaklaşmayacağım.
Aa geldi siyah.
Ben de.
Ya o siyah yaklaşmayak ya.
O sana.
Of ya.
Saldıracağım.
Niye saldırsın Hifa?
Şöyle çekeyim mi? Yesin ama.
Kardeşler o ikisi.
Ha bak siyah da geldi.
Baba çekil, bir anda ısırır.
İstemiyorum ya.
Niye Hifa yemek yiyor?
Saldırıyorlar.
Hayır bak yiyor.
Ona niye saldırdı?
Kızım onlar birbirine sağlıyor kızım. Yemek için dövüş ediyorlar. Hani sizin evde dövüş ettiğiniz gibi.
Buna dövüşür.
Bardağı paylaşmıyoruz ya. <laughs> Yok o çatal benim, bu çatal benim diye.
<laughs>
Bu korkuyor ya.
Bu da aynısı işte. Ha öbürü de geldi.
Şu ikisi saldı.
Annesi şundan korkuyor var.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Bizden bugünlük bu kadar videomuz.
Arkadaşlar sanki sen
Hepinize teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Ararım.
arkadaşlar sence yaptığımız bir iyilik miydi?
Haydi görüşmek üzere.